Merhaba arkadaşlar, ben Hafsa. Bugün sizlerle birlikte papırdağın nasıl çizildiğini sizlere göstereceğim. İlk olarak böyle koli bandınız varsa koli bandınızı bu şekilde koyuyorsunuz veya yuvarlak bir şey de olur. Benim papırdağımın kafası biraz büyük olacağı için koli bandının etrafından döneceğim. İçinden değil. Sonra burayı kaldırıyoruz. Ondan sonra şu, şu şekilde minik bantlarınız varsa şu şekilde yanaklarına gelecek şekilde koyuyorsunuz. Yanaklarının etrafından dönüyoruz. Bu kısmı sileceğiz. Papırdağımız eğer sizinki böyle büyük olacaksa gözlerini de biraz büyük yapmanız gerekir. Bu şekilde. Ve benim papırdağımın kirpikleri olacağı için ben kirpikli çizeceğim. üç adet kirpiği olacak. Papırdağımın gözlerini biraz tatlı yapmak istiyorum. O yüzden bu şekilde göz üstü yapacağım. Gerçekten çok tatlı bir göz oldu. Şimdi diğer gözümüzü boyayalım. Şimdi papırdağımızın gagasını çizelim. Bu şekilde papırdağımız büyükse gagasının da büyük olması gerekir. Bu şekilde şu iç kısmının ortasını kısmını boyayalım. Şimdi papırdağımızın vücudunu yapalım. Arkadaşlar papırdağımız hazır. Yani yanaklarını ve gagasını boyayacağım. Yanakları keçeli kalemle fosforlu pembe olacak. Bu şekilde taşırmamaya dikkat edin.
Şimdi ben papırdağımızın kafasına bir kurdele yapacağım. Şu şekilde. Şöyle, çünkü benim papırdağım kız olacak. Evet, şimdi ah, dur. Kurdelesini de boyayalım bence. Daha güzel olsun. Papırdağımızın şuraları. Hatta biraz değişik olsun. Şöyle. İçi boyanmamış, kenarları mor olsun. Bu çizgilerini de mor yapalım. Bu sarı çok parlak bir sarı ve gerçekten çok iyi duruyor. Evet arkadaşlar, papırdağımı boyadım bu şekilde. Şimdi papırdağımızı bantlanması gerekir. Arkadaşlar papırdağımızı bantladık. Evet arkadaşlar, papırdağımız bitti. Pa- sizin papırdağınız güzel olduysa yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.